Ömer'le evlendi yetmiyormuş gibi bir de şimdi koluna girip salınacak. Çıldıracağım ya. Çıldıracağım. Ezik varoş. Ezik varoş. Çok fazla oldun sen artık. Çok fazla oldun.
Eyvah! Yine dağıtıyor ortalığı. Girsem mi? Konağı başımıza yıkacak.
Bunların hepsi benim. Benim. Ben çalıştım bugüne kadar. Deli gibi çalıştım. Benim hakkım. Ah! Sen ne sanıyorsun kendini ya? Ne sanıyorsun?
Nazan. Sen git işini yap.
Ezik varoş. Ezik varoş.
Alev.
Ömer benim olacak. Ömer benim olacak. Benim, benim.
Alev. Yalvarırım sakin ol yavrum. Ne olur. Ne olur yapma böyle, kendine zarar veriyorsun.
Teyze bırak, yalnız kalmak istiyorum. Onunla gitti ya, onunla gitti.
Alev, yavrum artık anla. Ömer evli. Zehra da onun karısı.
Ya teyze görmüyor musun? Her şeyi ele geçiriyor. Bu evi, Ömer'i, işi, her şeyi.
Ne demek istiyorsun?
Ya nasıl anlamıyorsun teyze? Bu kız her şeyi para için yapıyor, anlıyor musun? Her şeyi para için yapıyor.
Alev, bak böyle konuşma, beni korkutuyorsun. Daha önce de söyledim sana. Ömer seni kardeşi gibi seviyor. Biz bir aileyiz. Ömer Zehra olmasa başka biriyle evlenecekti. Zaten evlenecekti.
Ömer Zehra ile evlenmeseydi benimle evlenecekti teyze. Benimle evlenecekti. Benimle.
Alev, sen bir hayale kapılmışsın. Topla artık kendini. Ben senin aklına hep güvendim. Şimdi de kalbine güveniyorum. Söküp at Ömer'i kalbinden. Alev, Alevciğim, canım yavrum. Gençsin, güzelsin. Bak göreceksin, bir gün birisi senin karşına çıkacak, seni seven biri. Bunlar alın yazısı, kader. Alev, seni bir daha böyle görmek istemiyorum. Söz ver bana.
Alev.
Mesele sadece benim duygularım değil teyze. Ben o kıza hiç güvenmiyorum.
Nereye?
Şirkete.